Samsun'umuzun Atakum ilçesinde iki bin yedi yılında eğitim öğretime başlayan Anafartalar Anadolu Lisesi, iki bin on iki bin on bir eğitim öğretim yılı itibariyle Anadolu Lisesi'ne dönüşmüş ve ilk mezunlarını iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında vermiştir. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında yirmi dört derslikli mevcut yeni binasına taşınan okulumuz, öğrenci ve personel sayısındaki artışla beraber daha verimli, daha kaliteli bir eğitim öğretim hedefiyle çabasını sürdürmektedir.
Alanlarında uzman ve tecrübeli öğretmenlerimizden oluşan ve oturmuş bir eğitimci kadrosuna sahip okulumuz, öğretmenleri ve tüm personeli ile adeta bir aile ortamına sahiptir. Öğretmenlerimiz, öğretmenler odası dışında kendilerine ait zümre odalarında bireysel çalışmalarını ve ders hazırlıklarını yapma imkanı bulurken, öğrenciler de bu sayede öğretmenleriyle daha yakından bir diyalog içerisinde olma, soru sorma ve sorunlarını çözme imkanı bulmaktadırlar. Okulumuzda yıl içerisinde alanında uzman kişiler ve yazarlar tarafından çeşitli kişisel gelişim seminerleri ve söyleşiler, eğitici toplantılar ve etkinlikler yapılmaktadır. on ikinci sınıfa geçen öğrencilerimize yönelik üniversite sınavına hazırlık kapsamında yaz takviye kursları açılmakta ve kurslarımız yaz boyu devam etmektedir. dokuz, on ve on birinci sınıflarımıza yönelik hafta sonu, on ikinci sınıflarımıza yönelik ise hem hafta içerisinde hem de hafta sonu takviye kursları verilmektedir. Bunun yanında öğrencilerimizin kazanımlarını değerlendirmek ve yüksek öğretime hazırlamak amacıyla çeşitli aralıklarla deneme sınavları yapılmaktadır. Anafartalar Anadolu Lisesi öğrencileri, ulusal ve uluslararası projelere ve proje ortaklıklarına katılarak kendi gelişimlerine ve girişimci ruhlarına katkıda bulunmaktadırlar. Okulumuz, öğrencilerimizin akademik başarılarını daha da arttırmanın yanında başarma duygularını geliştirmek ve var olan yeteneklerini ortaya koymaları amacıyla onlara çeşitli sosyal, kültürel ve sportif etkinlik yapma olanağı sağlamaktadır. Bu amaçla okulumuz öğrencileri arasında hemen her spor branşında rekabetçi ve centilmence mücadelelerin yaşandığı sınıflar arası turnuvalar düzenlenmektedir.
Yine öğrencilerimiz Atakum ilçesi okullar arası her türlü akademik, sportif ve kültürel müsabaka ve etkinliklerde yer almaktadırlar. Ayrıca her yıl ülkemizin köklü üniversitelerini yakından tanımak, üniversite hayatını şimdiden teneffüs etmek ve tarihi turistik yerleri ziyaret etmek amacıyla büyük şehirlere geziler düzenlenmektedir. Öğrencilerimiz dört yıllık ortaöğretim hayatından sonra yeni hayatlarına ve üniversite hayallerine adım atmanın coşkusuyla okulumuzdan mezun olmaktadırlar. Peki neden Anafartalar Anadolu Lisesi?
Düzeyli ve disiplinli okul ortamı için Anafartalar.
Adım adım başarıya ulaşmak için Anafartalar.
Evinizde hissetmek için Anafartalar.
İyi bir üniversite için Anafartalar.
Kaliteli eğitim için Anafartalar.
Tecrübeli eğitimci kadrosu için Anafartalar.
Yurt içi ve yurt dışı geziler için Anafartalar. Araştırmayı ve tartışmayı seviyorsanız Anafartalar Anadolu Lisesi.
Sportif faaliyetler için Anafartalar.
Zihinsel aktiviteler için Anafartalar.
Deneme sınavları için Anafartalar.
Etkili rehberlik hizmetleri için Anafartalar.
Hedeflerime ulaşmak için Anafartalar.
Sessiz ve huzurlu bir okul çevresi için Anafartalar.
Atatürk ilke ve inkılapları için Anafartalar.
Sanatla iç içe olmak için Anafartalar.
Gelecekte güzel bir meslek sahibi olmayı düşünüyorsanız doğru yerdesiniz.